Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte artık videoyu bazenleri çekeceğim, onu söyleyeyim. Ve bu videoyu arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Çünkü troll eşyalar yapıyorum ve nasıl yapıldığını size göstereceğim. Aslında yaptım. Nasıl yapıldığını komut bloklarıyla yaptığım için göstereceğim. Çok güzel. Yani kanalıma abone olursanız ne olur mutlu olurum. Çünkü bu videoyu ikinciye çekiyorum ya. İlkten kulaklık salak kulaklık. Herkes kulaklığı salak desin. Çünkü ses unutmuşum ses şeyini. Zaten ses de gelmiyor kulaklıktan artık. Mikrofonu da kapalıymış. Yani ikinciye çekiyorum, ne olur abone olun. Çünkü bu video güzel olacak. Geçelim artık. Arkadaşlar ilk troll eşyamız arkadaşınıza yapılacağınız çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar Game Mode sıfıra geçiyorum. Önceden şey bakalım. Game Mode sıfır arkadaşlar, havai fişek trolü bu. Biliyorsunuz uçuran çubuk var böyle. O nasıl uçuruyor biliyorsunuz. Bunlar mod. Onlar mod yani. Birçoğumuz mod indiremiyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Onlardan biri benim. Ben de komut bloğuyla yaptım. Bence beğeneceğinizi sanıyorum. Şimdi videoyu izleyin sonuna kadar. Arkadaşlar böyle attığınızda size hava atıyor ve bir canınız kalıyor. Yani bir canla hayatta kurtulamazsınız. Üstünüzde netherite zırh da olsa ikinciye attığınızda arkadaşınız ikinciye atıyor. Pat. Ne? Ne oldu? Oha, ölmedik. Ölmedim. Aha, öldüm. Oyun bugu oldu arkadaşlar. Game Mode bire geçelim şimdi. Bunun komutlarını gösteriyorum. Evet. Yanlış yazdık. Tamam. Arkadaşlar bunun komutu bu arkadaşlar. Sadece bu, bu. Arkadaşlar bunu aynen yazın. Tek bir şey yazmamız gereken. Bu arkadaşlar şu bak. Görüyorsunuz değil mi yeşil şeyi? Solundaki. Bak sildim. Onu arkadaşlar arkadaşınız adı neyse onu yazın. Steve mi? Onu yaz. Hemen. Yoksa olmuyor. Sonra yorumlara ya olmuyor ya yalan söyleme diyeceksiniz. Belki dersiniz, bilmiyorum. Yapamayanlarınız oluyor. Ben bunu E N P yapıyorum. Sakın bu E N P yapmayın. Yani P harfi şu bak. Şimdi yazdım. Bunu yapmayın. Siz arkadaşınızın adı neyse onu yapın. Bu neydi? Bu başka, tamamdır. Arkadaşlar ikinci trollümüz o kadar güzel ki bunu beğeneceksiniz. Like atın yani, bunun için uğraştım. Arkadaşlar kutu trolü, postacı yani. Bu posta trolü arkadaşlar. Diyelim siz bir şey gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bana geldi. Şuradaydı. Bak atıyorum. Böyle bana geldi. Arkadaşlar bunun yerine şuraya bir creeper koy. Ve ben diyelim ben arkadaşınıza troll yapıyorsunuz. Creeper arkadaşınıza geldi ve puf. Evin içindeyse zaten rahmetli oldu.
Evet arkadaşlar, komutlarına geçelim. Anladınız yani. T N T de koyabilirsiniz bakın. T N T şu an yakmayacağım, patlar yerler. T N T'yi yakın, sonra kutuyu hemen atın, kaçın. Ve arkadaşınıza gelecek kutu çok iyi olur. Ama sakın arkadaşlar, şunu ben bir adım yaptım, fazla yaklaşmayın, size gelir. Siz de ışınlanırsınız. Yani diyeyim onu. Onun şimdi postanın yani kutunun komutlarına geçelim. Komutlarına söyleyemedim. Ve şu Creeper'dan da kurtulalım ya. Creeper'lar arkadaşlar sıkıntı bir şey. Oyun troll olarak getirmiş. Söyleyeyim. Arkadaşlar kutunun ilk komut şeyi bu arkadaşlar. Birinci komutu. Komut bloğunu yazın. Bunu aynen yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynen yazmışsınızdır. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet. ikinci şeyini de geçelim. Mi? Dur lan. İkinci komutu nerede bunun? Ay hayır arkadaşlar, yanlış. Yanlış. Birincisi buymuş. Arkadaşlar ilk komutu bu arkadaşlar. Bunu yazın. Öbürküsünü de birlikte yazabilirsiniz. İlk komutu bu arkadaşlar. Öbürküsünü yazdıysanız bir şey olmaz. Bu bunu da yazın arkadaşlar. İkinci komut diyelim. Arkadaşlar ikinci komutu bu. T P N P öyle yapıyorsunuz. Böyle yaptığınızda sonra N P nasıl lan? E, bana nasıl ışınlandı? Onun komutu da vardır. Dur buradadır. Neredesin? Ya kafa karıştı benim. Nasıl? Dur bir bakalım. İlk komut bu. T P N P yani bütün şeyler ışınlansın. Aa hayır. Arkadaşlar doğruymuş, en yakın. Buradaki şeyi görüyorsunuz. Bunun adı, arkadaşınızın adı neyse böyle. Aynen yazmayın sakın ya. Şunu yazın. E N P'leri sakın arkadaşlar yazmayın öyle. Arkadaşınızın adı neyse onu yazın. Steam mi ne işte. Ben E N P yapıyorum çünkü adımı yazmakta da uğraşmıyorum. Saati gündüz yapalım. Vallahi ya. Arkadaşlar son troll cihazımız çok güzel. Canavar trolü. Adı canavar trolü koydum. Çok güzel. Bunları bak doğru yazmışsınızdır inşallah. Evet arkadaşlar, nasıl olduğunu anlatayım. Ama anlatmayalım. Gösterelim daha mantıklı. Bir de bir şey unuttum. Dört amaçlı kullanılıyordu ya. <laughs> Öbür videoda unutmuştum. Biliyorsunuz arbeletler havaya fişek atabiliyor. Biliyorsunuz atan çubuk var böyle. Sizi uzağa atıyor. Bakın bunu da çekin. Arkadaşınızı böyle atabilirsiniz. Bakın. Arkadaşınızı böyle atarsınız. Bu da düşer. Yani ölür. Bu daha güzel arkadaşlar. İstediğiniz aşı atabiliyorsunuz yere. Güzel bir dördüncü amaçtı.
Şimdi ona onu nasıl anlatalım? Arkadaşlar M harfinde bir M harfi canavar şeylerini ne yapın biliyor musunuz, yumurtalarını? Hepsi küçük M harfi olsun. Yoksa olmaz. Ve arkadaşlar istediğim, ben barut kullandım. Barut yerine başka bir eşya da kullanırsınız. O barutun adı ise D olacak. Komutu çalıştırmak için. İlk önce M harfindekiler ciddiyim o kadar güçlü ki arkadaşınız kimse hayatta kalamaz. Game Mode sıfıra geçelim. Yani o kadar sıkıntı bir şey. Bakar mısınız? Oha, bu sıkıntı değildi ya. Şöyle yaptığınızda arkadaşlar arkadaşınıza ışınlıyor. Bu şey yapın bunu. Batılı köylü yapın. Çok güzel öldürür. Game Mode bire geçelim. Game Mode bire geç. Tamam, geçtik. Arkadaşlar bunun yerine biliyorsunuz yağmacı dışı yağmacılar o kadar fazla vuramıyor yayla. Şimdi onun yerine ne alalım? Batılı köylü alalım. Bence batılı köylü kullanmanız daha iyi öldürüyor. Çünkü çok fena. Şimdi bunun adını küçük M harfi yaptığınızda olacak. Bir böyle yapalım. Ve arkadaşlar Game Mode sıfır. Ve arkadaşlar geldi bana psikopatlar. Bakar mısınız? Nasıl vuruyor bana ya? Bir de nasıl koşuyorlar? Çok fena bence troll arkadaşlar. Arkadaşınızın netherite zırhı olmasa düşünün tek yiyecek. Oha! Arkadaşını öldürdü. O kadar psikopat. Aa, bıraktı benim peşimi. Aa, gelsin yine. Aa, gelmiyor. Komut bloğunun sınırı var. Köy kasaba yaptıysanız ortasına koyun. Bak gelir. <laughs> Eyvah, kaç kaç. Niye yavaşladın lan? Tamamdır. Arkadaşlar bu canavar trollünü göstereyim komut bloklarıyla. İlk komutumuz arkadaşlar bu. Aynen yazın. Aynen. Bunları aynen yazmazsanız olmuyor. Ve bize ne lazım? D harfinde bir barut. Sonra yumurtalar var ya, canavarların yumurtası. Onların adı küçük M olacak. Şunu yeniden göstereyim. Yazmışsınızdır İnşallah. İkinci olarak arkadaşlar ikinci bu komutumuz. Bunu aynen yazın. Aynen yazmışsınızdır diye umuyorum. Video sonuna kadar izleyin vallahi olmaz. Üç tane güzel trollümüz var. Bu arkadaşlar üçüncü. Bunu da aynen yazın. Bununla daha çok fena vurabiliyor. Yani kuvvet bu. Dördüncüsü ise arkadaşlar bu.
Bunu aynen yazın. Aynen yazın bunu. Yazmışsınızdır inşallah. Arkadaşlar böyle oluyor. Bunun adı M harfi oluyor. Yumurtanın adını M harfi yapınca o da M harfi oluyor. Sonra bunun adı D olunca da atınca bana geliyor. Ve onu şeyi unutmayın arkadaşlar. Sakın E N P yaptın değil mi? Neredesin? Nerede? Arkadaşlar bu E N P'leri arkadaşınız adı neyse o yapın. Sakın unutmayın. Yani ne yapalım? Ben onu Steve böyle olsun adı. Vallahi bıktım Steve demekten. İnşallah yapabilmişsinizdir arkadaşlar. Söylüyorum. Yani ben gösterdim. Ben açıklamayı da yazacağım ve arkadaşlar video bu kadardı. Çok yani bir şey, abi, söyledim yani anlamışsınızdır. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. İkinciye çekiyorum, o yüzden yani sıkıldım. Hadi görüşürüz. Abone olun hadi ya, destek hadi. Yaparsın seksen abone. Hadi bay bay.